Bir kız sadece 10 milyon dolar almak için bitkisel hayattaki bir adamla evlendi. Her gün onunla dalga geçti, fotoğraflar çekip eğlendi ama o an beklenmedik bir şey oldu. Adamın kalp atışları fırladı. Doktor bile şaşırdı. Bu bir tıbbi mucizeydi. Annesi haberi duyunca sevinçten ağladı ve kıza bir 10 milyon dolar daha verdi. Çünkü oğlunun tepkisi yıllardır ilk defaydı. Aslında adam bir kazadan sonra bu hale gelmişti. Rahip demişti ki sadece nişanlısı onu uyandırabilir. Ama asıl nişanlısı onu terk etmişti. O sırada kız kendi kız kardeşinin yerine geçip evlendi. Tek amacı zenginlikti. Ama işler değişmeye başladı. Her gün odasına gidiyor, hikayeler okuyordu. Bir gün yanlışlıkla doğum sonrası bakım kitabı aldı. Adam bunu bir hakaret sandı. Kalbi yine delice atmaya başladı. Kız heyecanlandığını sandı ve okumaya devam etti. Adam sinirden ellerini yumruk yaptı. O anda annesi içeri girdi ve şok içinde "Oğlum uyanıyor" diye bağırdı. Doktorlar da onayladı. Evet, durumu düzeliyor. Bu aşkın gücü olabilir. Annesi çok duygulandı. Kıza aile yadigarı bileziği taktı. "Artık bu evin hanımısın" dedi. O gece fırtına çıktı. Kız korkudan uyuyamadı. Peluş oyuncağını alıp adamın yanına gitti ve o gece aynı odada sabahladılar. Sabah anne büyük bir sürpriz yaptı. 10 tane villa devretti kıza ama o anda kızın ailesi kapıdan içeri girdi. Gerçek ortaya çıktı. Kız aslında o adamın nişanlısı değilmiş. Yerine geçtiği kişi kendi kız kardeşiymiş. Adamın annesi öfkelendi ama hepsini evden kovdu. Tam o anda hizmetçi koşarak geldi. "Beyefendi kan kusuyor" dedi. Anne korkudan bayıldı. Kızın üvey ailesi hemen onu suçladı. "Senin yüzünden hastalandı." Adamın küçük kardeşi de inandı ve bağırdı. "Hemen boşan." Kız kalemi eline aldı. Tam imzalayacakken üst kattan bir ses duyuldu. Herkes donup kaldı. Adam merdivenlerden iniyordu. Kızın yanına geldi ve onu kollarına çekti. "Beni sadece senin sesin uyandırdı" dedi.